Merhaba Oğlaklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Kartlarımız bakalım ne diyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ek desteğiyle aynısına bakacağız. Geleceğe dair bir şey söylemediğimi biliyorsunuz. Kanalda yeni gelenler varsa ona göre izlesinler lütfen. Hiçbir tarot açılımına göre kararınızı vermeyin. Bunu uzun zamandır söylemiyordum ama videoların altında sürekli bu açıklamayı da koyuyorum. Kalbinizin ve aklınızın ışığında verin. Tarot anlık enerjiyi yansıtır. Siz enerjinizi ne kadar iyi tutarsanız kartlar da o kadar iyi şeyler söyler. Ama bazen tarot daha çok aslında bazen değil her zaman benim için e, aydınlanamadığım yerlerde imdadıma koşan şeydir. E, parçaları birleştirmemi sağlar. Kendimi tanımamı sağlar ve olayları daha iyi anlamlandırmamı sağlar. Eee Başka? Heh, özel açılım yapıyorum. Evet, soranlar için hatırlatayım onu da. Instagram'a gidip ikinci yeni tarot hesabını bulursanız oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Dedikten sonra hadi başlayalım. Kapı kartımız İmparator. Kendine güvenen imparatorumuz burada. Bakalım imparatoriçesini alacak mı? E, kontrol bende diyor bu imparator, çünkü kılıç kralı da burada. Sizin enerjinize çıktığı için size doğru yoracağım. Ama iki kart biraz bu enerjiyi şey yapabilir. E, toksik diyebilir. Şeytan kartı yok ama bakalım gelecek mi? Genelde çağırırım ben <laughs> kartları, gelir ama o toksiklenme ne? Çok otorite, çok e, aşırı kararlı olma, bir şeylerin peşine çok düşme, e, oluruna bırakmaktan ziyade ise ya ben bunu halletmem lazım, halletmem lazım gibi bir enerji olabilir. Yakın geçmişinize başlayalım. Kupa altılısıyla açtık. Yanında adalet, değnek şövalyesi. Şu anki durum değnek üçlüsü, kılıç yedilisi, kılıç sekizlisi, ardışık kartlar geldi. Sizin kendi enerjinizde asılı adam, star kartı ve kılıç kralı kartı. Şimdi yakın geçmişte valla birçok şey olabilir orası. Dilimi ısıracağım. Aklıma da birçok şey geliyor ama e, yepyeni bir ilişkiye başlama olabilir. E, ilişkinize yeni bir heyecan katmak için e, harekete geçmiş olabilirsiniz. E, şimdi kupa altılısı genellikle işte kuvvetli e, ruh eşi e, anlamında okunur. Ama son açılımlarımda benim böyle çözemediğim bir şekilde sürekli gelen bir kart ve tekrar kartın anlamına farklı yerlerden baktım baktım ve o yeni ilişki anlamına da gelebiliyormuş. Onu da söyleyeyim. Ee, ne olursa olsun ama şeydir o kart, e, insancıldır. Kimseye de haksızlık yapmak istemez ki adalet kartıyla beraber gelmesi bunu kuvvetlendiriyor. Ama bir mahkeme süreci niyeyse orada benim kafama çalınıyor. Neyle alakalı olduğuna bakacağız. Ama ne olursa olsun bir heyecan var orada. Sizi heyecanlandıran bir şey de var. Yakın geçmiş, belki de beş yıl önce yaşadığınız bu enerjiyi. Ya da dünün enerjisi şu ana yansıyor. Aktif planlayış, bekleyiş. Bu plan biraz stratejik olabilir sizin açınızdan. Siz yapıyorsanız ya da size doğru gelen birinin ruh hali bu.
İşleri sarpa sarmadan bir şekilde tereyağından kıl çeker gibi halletmek deyimi var ya, biraz sanki onu çağrıştırıyor bana. Olmak zorunda değil. Bu benim tamamen şu an e, hislerimle kartların üzerine eklediğim yorumum. Sizin enerjinizde ise perspektif değişikliği. Bu neye yönelik bu perspektif değişikliği? Neye karar vereceksiniz? İdealleriniz neler? Ne yöne doğru gitmek istiyorsunuz? Kılıç Kralı için bir şey söylemeyeceğim ama hem Star hem Kılıç Kralı çok güçlü kova enerjisidir. Onu da söyleyeyim. Hadi başlayalım. Kupa altılısı, İmparator, Kılıç Üçlüsü, Değnek Kralı. Hadi şimdi buyurun buradan yakın. Evet, orada bir, birileri kararını vermiş bir şey var. Ee, bir ayrılık var. Ya da imparator birilerinin canını yakmış olabilir. Onu da söyleyeyim. İmparatorun iki kere gelmiş olması iki kişinin karşılıklı ilişkisinde hakikaten otoriteyi çok bırakmaya gönüllü olmadıkları için bir yaralanmanın, bir acının da gerçekleştiğini söylüyor olabilir. Değnek kralı, değnek şövalyesini bir kere tamamlıyor, onu söyleyeyim. Ama ne olursa olsun bu acı çok çabuk kapatılmış olabilir. Yani bu hani bitecekse bitecek arkadaş. Yani bundan kaçış yok gibi bir enerji ben sezinliyorum. Şimdi adalete bakalım. Orayı bir kesinleştirelim. Bir bitiş var mı yok mu, neye dair? Tılsım onlusu, değnek yedilisi, tılsım prensi. Valla birileri hayatında yepyeni bir döneme başlamak için hiçbir şeyin ayak bağı olmasını istemiyor. Bu çok uzun yıllar emek verdiği bir iş olabilir, bir şirket olabilir. Ya yeniden başlayacağım ben, tamam evet her şeyimi aldım, kurdum, imparatorum, imparatorluğumu yarattım ama e so what? Bir, bir sıkılganlık olabilir, bir idealizmin bir geri çekilmesi, bir tekrar bakmak hayata, benim beklentim ne gibi bir sorgulama ama bu daha çok şey üzerinden, e, yaratıcılık ve bedensel potansiyel üzerinden çekim var. Bir, bir şeylere doğru bir çekim var. Oğlaklar yazın, sizi çeken bir şeyler olabilir. E, ne bileyim, hep ihmal ettiğiniz bir hobi üzerine gitmek. E, yeni biriyle tanışmışsınızdır. Size hakikaten çok taze bir enerji veriyordur. E, kimyanız uyuşmuştur gibi gibi gibi. Şimdi gelelim oraya. Tılsım ikilisi, kupa dokuzlusu ve kılıç prensi. Keyif, bana keyif verecek şeyleri arıyorum. Ee, ama bunu nasıl yapacağım? Halen de bir tereddüt var. Birden fazla şeyle uğraşma enerjisi görüyorum orada. Gelelim şimdi aşağıya. Ne planlanıyor? Değnek üçlüsüne şimdi bakalım. Kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi ve kılıç kralı. Şuradaki kart geldi mi orada da? Tekrar geldi. Şimdi burası sizin enerjinizse belki de orada anlattıklarım da sizin enerjiniz olacak. Orası hayatınızdaki kişi ya da kişilerin enerjisi de olabilir, onu da söyleyeyim. Yani şey diyebilirsiniz, ya bunları söylüyorsun ama bunlar benim karşı tarafta hissettiğim şeyler. Benim enerjim değil. Olabilir arkadaşlar. Değnek üçlüsü üzerine kılıç dörtlüsünün gelmesi. Şimdi aktif planlayış var ama bir taraftan da iyileşme var. Yukarıda neydi? Kılıç üçlüsü. Acı çekildiyse evet artık halen ee, o acıyla boğuşuyorum değil de Bitti bitecek ve yeni bir aşka da hazırlık var orada, onu söyleyeyim ama Kılıç Kralı, bakın tekrar edeceğim. E, aşka da işe de her şeye de mantığı bulaştırmak demektir. Kılıç yedilisi, kupa altılısı, tılsım üçlüsü ve münzevi kartı. Başak enerjisi var, onu söyleyeyim. Kafa kafaya verip bir şeyleri yapmak. Kupa altılısı yukarıdaydı ve kupa altılısının üzerine kılıç üçlüsü gelmişti. Şimdi altta kılıç yedilisi var. Arkadaşlar bir birlikteliğin üzerine kara e, bulutlar mı çökmüş durumda? Yani e, tereyağından kıl çeker gibi sizin açılımınıza mı kullandım bilmiyorum ama böyle bir şey sezinliyorum ben. Yani e, stratejik davranma. İş değiştirecekseniz bile yıllardır ekme- ekmeğini yediğiniz yere haksızlık etmek istememek gibi bir şey olabilir. E, ama Münzevi en başta şeyi söyler. Olgunluk, e, aklı başındalık, olaylara nasıl yaklaşacağını bilme, e, bilgelik. E, peki, Kılıç sekizine şimdi bakalım. Ay, Kupa Prensi ve İmparatoriçe, İmparatorun eşi geldi. Bakalım gelecek mi diye ben bekliyordum ve geldi. İmparator imparatoriçesini bulmuş durumda ama Kupa Prensi ne ola ki orada? Küçük adımlarla gitmek, korkutmadan, ürkütmeden gitmek. Bu şey de olabilir. Korkan kendisi olduğu için, henüz nasıl yaklaşacağını bilmediği için küçük adımlarla. O da onda zaten alışık olmadığı bir enerjiye neden oluyor. Kılıç sekizisi de oradan doğuyor. Peki gelelim şimdi kendi enerjinize. Asılı adam. Budala, Aziz kartı ve Kupa sekizlisi. İlişkilere, evlilikse evliliğe, içinde anlaşmanın olduğu bir şeylere dair yepyeni bir e, perspektif. Ve galiba duygusal anlamda beni ne kadar tatmin ediyor sorusu sorulacak. Sorunun cevabı alındıktan sonra da e, geleceğe doğru risk alınacak. Budala kartı onu söyler. Star kartı, güç, kılıç yedilisi ve kılıç sekizlisi. İdeale gidebilmek için, aklınızdaki hayalinizdeki şeye gidebilmek için e, dürüst ve doğru davranmanın ne kadar önemli olduğunu siz de biliyorsunuz. Kimseye yalan söylemeden aslında işleri hallettikten, nasıl söyleyeyim, e, yoğun çaba sarf etme var burada. Kimseyi kandırmamak adına, kendinizi bile kandırmamak adına. Ne o bilmiyorum. Onun cevabını yoruma bırakın, olur mu? Burada bir şey var, bir strateji, bir, bir şeylerin gizlenmesi, saklanması, emin olmama. Kılıç Kralı'nın üzerine kupa beşlisi geldi. Tılsım yedilisi, kılıç sekizlisi geldi. Kılıç sekizlisi damgayı vurdu. Şurada da gelmiş. İkinci kere geldi ki çok sık gelen bir kart değildir. Ee, Benim emek verdiğim, yıllarımı sarf ettiğim şey artık e, son noktasına geldi. Duygusal boşluk e, ama nasıl karar verilecek? Şimdi yukarıda adalet kartı da bir mahkeme süreci falan varsa o biraz şey yapabilir. E, bir sıkılganlık, bir ürkme yaratıyor olabilir. Çok hani mutlu edici şeyler değil. Ne olursa olsun emek verilen bir şeyin bitiyor olması. İmparatora bakalım arkadaşlar. Tılsıması, değnek ası ve dünya kartı. Wow. Ama imparator ne olursa olsun şuradaki tereddütleri, ne yapacağına karar verme süreci ne olursa olsun aslında e, özünde ne istediğini bilen biri. O özüne de çok kolay dönebilir. E, bir bitiş ve bir başlangıç ve çok güçlü bir başlangıç isteği var. Hem tılsımasıyla hem de değnek asıyla. Benden bu kadar sevgili oğlaklar. Umarım anlattıklarım sizin için anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.